Ben video kaydına girdim.
Yani
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Gir gir.
Video kaydına girdim. Sasuke tam üzerimde. Tam üzerimde şu an Sasuke'de ban yazısı var kardeşim. Demek ki biz bunca zamandır hileli bir çocuktan mı oynardık? Hem on iki yaşta hem hileli.
Vay be.
Oha ne diyor?
Ne abi ne hilesi ya?
Ne hilesi lan?
Abi hashtag, hashtag Sasuke'me dokunma.
Açıkla lan.
Hashtag Sasuke'me dokunma.
Hayır ya, öyle bir şey yok kardeşim. Adamın profilinde bak bak, bir de bir buçuk saattir maçta oldu bakayım.
Hashtag Sasuke kumda oynatın.
Kesin hile, bir saat otuz altı dakikadır maçta. bir saat otuz altı dakika nasıl sen maçtasın kardeşim, bir saat otuz altı dakikadır? Ha, alan vurmuyor mu sana?
Ne bileyim abi ya.
Kardeşim bir saat maçta olmak neymiş?
Alan vurmama hilesi mi kardeşim bu?
Puan.
Utan utan utan, bakıyorum hayranlarına, bir de ben varım senin listende. Kaçıncı sıradayım? Adım var lan on sekizde. Sasuke e ne olacak bu on sene ban mı yedi şimdi?
Hayır.
Aynen abi işte büyüyünce artık.
Abi ya.
Sasuke bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Abi bir de yılda ne yazıyor biliyor musun?
Abicim
iki bin otuz bir yazıyor yani.
ciddi misin sen? Ciddi misin sen? S S'te şey yazıyor. Sen söyle, kurallara uymadığı için. Bu, bu ne abicim? Bakayım gerçek iki otuz. Aa iki bin otuz bir. Oğlum sen bu kadar iki bin otuz bir dersen bu Ramazan'da işte
Kumda oynatsın
Kanka yok böyle
otuz bir otuz bir
diyor.
iOS'lar, mayos.
otuz bir otuz bir. Ne bu kardeşim bu? Açıkla lan.
Abi ne bileyim ya.
Güzel ortamda böyle muhabbetler.
Nasıl ne bileyim oğlum? Lan biz sana boşuna mı koyayım yükselttik o şeyi? Sen söyle.
Hangi kural uymadın lan Sasuke?
Hangi kural uymadın
Oğlum Barış
Ha?
kardeşim?
abinin paraları da gitti lan.
Ha?
Söyle. Kumda yaptığın kaleler tutmadı mı?
Hangi kural uymadın lan? Hey!
Ne yaptın?
Sasuke ben senin
Efendim abi.
Söyle çabuk.
ben senin ben sana bir şey söyleyeyim mi? Üzülme oğlum, iki bin otuz bir diyor. Şu an on sene sonra oynarsın oğlum işte.
Tabii tabii.
Bir şey söyleyeceğim Barışçı.
Hmm, ben video kaydındayım. Bence söylediklerine dikkat et. Gram de değil. Ekmeğimdeyim kardeşim ben. Ben ekmeğimdeyim.
Sen şimdi bu çocukla dal- sen şimdi bu çocukla dalga geçiyorsun değil mi?
S**t lan.
Sen
Yok yok yok.
Ya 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 ya.
Benim asıl hesap bakayım mı?
sen şimdi bu çocukla en son ne zaman oynadın?
Yok bende bir şey yok. Oyuna mı girmem lazım?
<laughs>
Yok.
Aa doğru.
Yesem yazar.
Ya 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 ya.
Yesem yazar.
Ben
Kanka bende Barışçı ban falan yazmıyor.
Ay Allah'tan Allah'tan uyumaya gitmişim ha dün akşam. Ay düşünsene ben banıyorum. Vallahi kafayı yerim ha, depresyon.
Sasuke çıktı lan hayatımdan.
öyle öyle.
Hayır hayır, ben dışarıdan şu an bakıyorum. Smurf'teyim, ban yememişim. Ban yazsa ban yazar.
Tabii tabii dışarıdan bak sen.
Ya ben de
Dışarıdan.
Sen
Girince geliyor.
hesabına girmiyorum ama.
dışarıdan bak, dışarıdan bak aynen.
Onun kafası girince geliyor.
Ya şaka, öyle bir şey yok. Alakası bile. Ciddi misin sen?
Ya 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 ya.
Öyle mi? Bak çıkartı çıkıyorum
Sen bir önce
Tabii tabii girince geliyor.
bak hesaptan.
aynen aynen direkt bildirim geliyor, şey geliyor. Pencere geliyor.
Oğlum siz ciddisiniz yani. Ya s**tin gidin lan.
Gir gir sen bir gir sen bir gir.
Gidin.
Kaydı Barış acaba banlandı mı?
Vallahi Sasuke sana yatar kalkar dua ederim ha. Eğer ben de ban yediysem yatar kalkar sana dua ederim.
Oo!
Va yüz tane videom çıktı. üç aylık var ya, ağlarım üç ay. Ban yedim, ban yedim, P U B G Mobile hashtag. Hayır abicim işte yapacağın işe sokayım. Sasuke seninle gideriz, başka oyun oynarız abicim. Sasuke abicim niye ban yedin sen?
Yaparım orada oynarsın.
Ne bileyim abi.
Ya ağlayacak ya.
Ne bileyim abi.
Oğlum bu ağlıyor bu arada. Bu ne bileyim abi böyle söylemez bu arada. Naruto hemen mikrofonu sana uzatıyoruz kardeşim.
Gözleri falan da var. Aga be.
Efendim abi.
Sasuke iki hafta önce hile izlemede senin
Sasuke.
A abisi olarak ne düşünüyorsun?
videona senin hile izlemene ne demişti? Banlayın banlayın abi hile demişti. O ban yedi. Ne diyorsun?
Aynen abi bak adalet adalet.
Ha?
Naruto
<laughs> Yok bu şey yapmam. Ban resmini profil resmi yapmam.
Ay.
Ortalığı ayağa kaldırmam.
Ha Alihan koy koy Alihan.
Sasuke ağlıyor mu?
kuralı ihlal.
Evet.
Sasuke aç oğlum mikrofonu.
Ah şaşık.
Aç şu an mikrofonu bir dakika Sasuke abicim.
Naruto.
Efendim?
Oğlum cidden ağlıyor. Bir dakika gülmeyin. Gül bayağı ağlıyor.
Oha.
Sasuke.
Vay be.
Abi.
Ulan üç yıllık hesap be.
Oğlum saçmalama gerizekalı.
Oha.
Oğlum mal mısın? Aa.
Ah, gidiyor abi.
Keşke.
Lan hile olsa niye bu çocuk benim yanımda vurması adamlar videoyu beş saatte çekelim.
Acaba bir şey mi indirdiler uygulamaya? Üçüncü parti yanlışlıkla
Hayır abicim yazar.
Yok yok abi ya.
bilmeden.
Bu zaten hiçbir şey indirmiyor.
Üçüncü, üçüncü abicim üçüncü parti olsa S S'de üçüncü parti yani ekstra bir program
Yo yo yo.
Tam da
kullandı falandır. Şuradaki yazan yazı kurallara uymadığı için hesabını engellenecek diyor.
abi hangi kural bu on yıl sonra ya?
De ayrıntılara bastınız mı Naruto?
Çocuk.
Oğlum gülmeyin gül.
Öyle bir şey.
Vallahi canım çok sıkkın. Ben de çak geçesim var da ağladım.
Ee, bu kayıt
Eee şimdi şey söylesene bana. Naruto.
Sasuke.
Efendim abi.
Ne oldu şimdi? Geldi mi geri bilgisayara?
Sasuke açsana mı ki ne oğlum?
Gözyaşın gözyaşımdır kardeşim, üzülme.
Efendim abi.
Ne oldu abicim? Foton gitti.
<laughs>
Abi.
Ama şimdi ben şeye de üzülüyorum. Etrafta bin kişi konuşacak. Ne oldu lan yineydi P U B G Mobile.
Aynen abi o bok şimdi konuşulacak ya.
Ay al çek çekebilirsen şimdi.
Ay.
Olabilir.
Yeis'e ben sana bir şey söyleyeyim mi? Daha iki gün önce e-sporcular ban yedi anasını satayım.
Ya abi.
Ortalık elli altı oldu.
Bir şey değil mi? Kesin. Kesin. Bir de o ban açıldığında o zaman gör olayı.
Ama e-sporcular da mesela ban yedi. Onlar da ban yeme olayı yoktu. O acaba öyle bir olay mı Sasuke'ninki de?
Hiçbir şey yapmadı abi ya. Biz de yeni haber aldık abi.
Tamam gir. Gir talep oluştur. Onu yapması lazım değil mi Uzi?
Aynen aynen.
Talep oluştur.
Sasuke getir telefonu.
Aç mikrofonu Sasuke aç.
Eyvah eyvah.
Düşüyor musun yani? O yüzden bot yok.
Ayrıntılara tıkladığında bir şey çıkmıyor değil mi karşına? Yazmıyor bir şey.
Bir dakika abi.
Bir bak bakayım.
Şey diyor abi. Bir gün men edildi diyor. Kullanıcı anlaşma ihlali.
Ne?
Oo, günlükler de var yani.
Öyle abi. yedi ellide abi ban yemiş.
Tamam ne yazmış ama? on sene mi yazıyor orada?
Hiçbir şey yazmıyor ki abi.
Ayrıntılarda bundan şundan demiyor mu?
Yok yok abi.
Ekran paylaşabilir misin?
Kullanıcı anlaşmasını tamam paylaşayım abi. Dur. Nerede lan bu? Heh, tamam.
Sasuke, duygularını paylaş bizimle.
Evet.
Talep oluştura tıkla. Talep oluştura tıkla. Ne diyor? Selam yardıma ihtiyacım. Hesabım neden engellendi? Kuralları çiğnemedim.
Bas var ona.
Bence
Hesap neden engellendi diye bas. Belki söyler.
bas.
Hangisi bakayım?
En üsttekine bas.
Kur hesabım neden engellendi?
Oğlum bu ne lan?
Oyunu belirlisi kullanmadı. Eklenti program editör hayır. İstemci dosya ve verilerin kural dışı ilgili hayır.
E, geçmişe baksın.
Yapmak için hile yapan oyuncu.
Bak engelleme geçmişe baksana.
Aynen ona tıkla.
Oha lan. Başkalarının chat.
Aha! Hez kuralları çiğnemedi mi tıkla.
Hı.
Sonra kuralları
Yukarıda bu arada sen Barış abi yazılmış elinde yazılmış ki hepsi işte. on yıllık ban yazılıyor yukarıda.
Dur dur. Sorun çözülmedi diye tıkla bakayım.
Tamam da abicim sebebi yazmıyor. E buraya yazı mı yazması lazım şimdi bu çocuğun?
Oğlum git lan.
Ay ben on iki yaşındayım.
Yazayım abi. Kardeşim.
Lan saçma
Açın.
Ya oğlum işte böyle.
salak konuşma ya. Ben hesabımda hile kullanmadım yaz direkt. Tamam. Ben hesabımda hile kullanmadım. Ee, hesabımın kontrol edilmesini istiyorum. Haksız bir ban olduğunu düşünüyorum yaz direkt. Gereğinin yapılmasını rica ediyorum.
Bu kadar mı?
Evet bu kadar yolla.
Gönderiyorum.
G'yi büyük de yapabilirdin. O- Neyse.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İsteyen anlayabilir karşıda nasıl götürülür eğer bu sorunla ilgili bir talep tutmak istiyorsan.
Ya Emir.
Yukarıyı kopyala. Yukarıdaki yazıyı kopyala. Bize ulaşına tıkla sol altta.
Ya.
Olay zamanına tıkla. Bugün tamam okey.
Bugün.
Sorunun açıklamasını tıkla.
Tamam bas lan.
Kopyala.
Yapışır mı?
Yapıştır yapıştır. Aşağıya ekran görüntüsüne de aldığın ban listesini al. At oraya. Tamam bunu gönder de alttakine gerek kalmayacak galiba. Bunu gönder yap. Yapacak bir şey yok. Sasuke?
Efendim abi.
İyi misin abicim?
İyiyim abi.
Oğlum senin üzülme, sıçarım ağzına ha. Mal.
Hiç kim var burada?
Çık abicim çık. Şey yapma Sasuke.
Hilecileri
Böyle ağlama falan tamam değer verdiğim bir hesap gidiyor sonuç olarak. Herkesin yaşadığı bir durum bu yani bu. Bu herkesin başına gidiyor bu ara. Demek ki oyunda bir, bir bok var. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sasuke on sene ban yedi. Yapacak hiçbir şey yok. Bu videoyu da pay... Sasuke yüklü mü lan bu videoyu?
Sen bilirsin abi.
Sasuke buradan mikrofona söylemek istediğin bir şeyler var mı mesela?
Son kez bir duygularını alabilir miyiz Sasuke?
Aynen Sasuke.
Ben başka bir şey istemiyorum.
Ne? Sen...
Banımı açsınlar diyor abi.
Hayır yani neden ne, yani ne, ne hissediyorsun mesela?
Ne bileyim abi. Kötü işte abi.
Vay be. Sasuke ne diyorsun abicim?
Efendim abi.
Mesela Wuzi'nin de hiçbir şey yapamaması. Ben de bir şey yaşadığımda Wuzi yardım ediyor. Millet zannediyor ki Wuzi yapıyor. Ha ne yapıyor? Bak işte yaptık burada, yolladık. Ne düşünüyorsun? Partnerliği de vermediler zaten sana.
Bilim abi ya.
Ben de senin için yapayım mı profil resmi ban?
Yok mu abi hepimizin öyle yapması?
Sen bilirsin abi.
Sasuke açayım mı lan ekran? Benden kendi şeyini gör. Al. Görmek istiyor musun profilini? Al. Nasıl Sasuke?
Ay eşsiz başarı gitti abi. Her şey gitti.
Aa, eşsiz başarıya üzülüyor.
Aa. <laughs>
Bak kardeşim dört otuz ki oh, yüz yirmi iki kötünün kötüsü arasını satayım. Adam dört yüz doksan üç başı doksan dokuzunu alıyor ama bayıyor. <laughs> Belki eşliğiyle kullanmıştır kardeşim. altı maçta sıfır galibiyet mi? Demek ki tekli de kullandı. O <laughs> maçta sıfır galibiyet.
<laughs> Başarımlarına bakıyorum. Sasuke hepsi gitti. Oğlum çocuk oyundaki çoğu arşiv almış ki. Oha. Benimki kaç lan?
otuz, iki yüz elli.
Kanka üzülürüm. Üzülüyorum ben bu çocuğa, yapma ya.
De.
Bende nerede gözüküyor acaba, göremiyorum.
Ee, ne olacak şimdi?
Ben yemeyeyim de ne olsun olsun abi.
<laughs> Hayda.
Ulan ne kahpe adamsın ya. Sasuke gördün değil mi? Senin gerçek abin benim oğlum, bunlar değil. Sasuke!
Efendim abi.
Oğlum ağlama. Alo. Duymuyor musun beni?
Efendim abi.
Tamam ağlama abicim. Allah Allah.
Lan iç çekiyor bir de ya.
Oğlum tabi lan ben mesela ban yesem yani benim de canım sıkılır da yani bu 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 zaten bu ara herkes olan bir şey. Oyunda bir sıkıntı var. Bir şeyden yiyor yani güvenlik ekibi. Otobana gitmişsin yani, anladın? O da sen çok iyi bir oyuncu olduğundan dolayı oğlum işte. Bu güzel bir şey. İki gün sonra açılır ban, olur biter. Barbar da ban yediğinde, o da ban yediğinde, bu da ban yediğinde. Ben bile, benim lan hesabım çalındığından anasını satayım, ben bile kendim çözdüm olayı. Bunun bir normal bir gidişatı var. Sadece Sasuke değil ki.
Abi evet yani hani sana ulaşmak istiyorlar Barış'ı halleder gibisinden de öyle bir olay yok yani.
Ha mesela bana ulaş, mesela bak hallede, halledebiliyor muyum bak? Hayır. Normal.
Aynen abi, bana da o kadar yazıyorlar ya.
E tamam abicim, normal işte gidişatı yaptık. İnşallah şimdi bu olay olursa şimdi kontrol edecekler. Ben zaten kendimden daha fazla güveniyorum bu olaya. Anladın mı? Açılacak mı? Olup bitecek. Bu kadar basit. Yani herkesin yapması gereken bu. Orada destek talep oluştur. Talepten gir. Yap. Zaten kullandıysan hile. Mesela bu çocuk hile kullanmış olsa kendi kendine roleplay mi yapacak? Burada ağlama taklidi. Olmaz.
Ya ban yedikten sonra açılmama diye bir şey olsa abi zaten orada desteği koymazlar yani.
Aynen. Yani böyle bir olay olabiliyor.
Bir yanlışlık olmuş olabilir yani.
Yanlışlık olabiliyor ki geçtiğimiz günlerde e-spor oyuncuları bile ban yedi. Durduk yere.
O otoban otoban. Bunlar şu an bu aralar otoban yiyor insanlar.
Otoban yani. on senelik, on senelik ban yedi onlar da. Ha bırakın TikTok'ta, MikTok'ta orada burada paylaşacaklar. Aa hileydi, aa şuydu, aa buydu. Aa sana da hileydi diyorlardı Naruto. Ne oldu? Yani o, o kötü düşünme, kötü zihniyette olan insan her türlü kötü zihniyette olacak. Sasuke.
Efendim abi.
Eğer bak videoda olduğumla <laughs> alakalı değil bu arada. Ağlarsan lan ha. Ağlama ya. Allah aşkına tamam anlıyoruz oğlum seni. Canını sıkma abicim. Ağlayarak bir şey geçmeyecek ki eline.
Dik dur kardeşim. Hiç sıkıntı yok.
Aynen. Tamam mı?
Abi Valorant'a ne zaman gireceğiz?
Ya sus abicim, kardeşim ban yemiş. Koyayım Valorant'a ne zaman gireceğiz diyor ya.
Hakikaten ya.
Oğlum sen ne gaddar ne gamsız bir, ben üzüldüm ha.
Saldırı yaparız bir an.
Sasuke.
Bu ne lan be?
Efendim abi.
Lan açılmazsa hesabım benim hesabım veririm lan sana, ortaklaşa kullanırız işte.
Ha.
Süperstar olayı ne olacak? Böyle çok da umurumda zaten popülerlik. Al oyun hesabıyla. Gel Naruto. Gir Sasuke Naruto'nun hesabından ona da ban yedirelim bir. Gel.
Ben mi? Ben niye banlıyorum abi?
Yeis gel. Yok ver lan abine, kardeşine. Yavşak. Ver.
Sasuke mi benim hesapta oynasın?
Geç nasıl oynayacak?
Tabii. Kalk lan o şeyin başından.
Kalk lan.
Sasuke geç lan Naruto hesabının başına.
Vuzi'ye, Vuzi'ye, Vuzi'ye davet atalım mı lan Sasuke?
Yo yo beni alma beni alma.
Sasuke gel T D M atalım.
Oynarız abi sonra.
Aa bak T D M'e yok demez dedim sonra dedi.
Aa, ilk defa. Hayır oğlum. Orada sonra dedi. Yoksa imkansız Sasuke anında der.
Ee, imkansız aynen.
Hadi hadi kuralım bir tane M dört V S'si oyna. Naruto sıçarım ağzına, çocuğa gülme lan.
Abi.
Sasuke.
Bendim abi.
Oyna oyna.
Gel oyna gel.
Bu Mami ile ben niye beraberim ya?
Yesu hangisi?
Sasuke.
Aa üç ve iki mi?
Yok yok ben oynamıyorum.
Bendim abi.
Kim oynuyor şu an?
Ya Yeis abi sen niye karışıyorsun ya?
Ye Yeiso'yla sen oynuyorsun.
Araba sesini al buradan.
Aga be vurunca zayıf oyuncu da demiyor oğlum. Bunun harbi canı sıkılmış ya.
Aynen aynen. Lan oğlum. Bir canı var ha. Kaç canın var lan Sasuke?
Şunu abi.
Öylesine takılıyorum ya.
Siz ya babayı.
<laughs>
Sasuke! Lan Sasuke! Emir! Gel buraya gel, yoksa tavalayacağım seni.
Abi bırak beni bırak. Ben sendenim abi. Abi ben sendenim.
<laughs> Kendi base'inde.
Gel abi gel. Gel abi.
Ee?
Aa!
Uy.
Hadi tamam abi olmaz böyle ama.
Naruto! Ama Sasuke adamlık mı lan yaptın?
Ne yaptın abi ya?
Emir nereye attın lan bombayı?
Oy! Aa!
Oo.
Barış hileyi açmış. Barış'ı da banlayalım.
<laughs> Sasuke yaptığın adamlık mı, tavalı adama böyle vuruyorsun? Lan!
Ya yattan aşağı.
<laughs>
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 Ya hayır ya.
Helal olsun Sasuke.
Bak akrep çekti.
Ne vuramıyor vuramıyor.
Gel lan buraya.
Great.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Aa geldi Sasuke önünde.
Ha yedi.
Emir sana
Vallahi
Aa.
Sasuke.
<laughs> Barış
üç
Oy aldım
abi.
saniye.
aldım. Sasuke.
Barış abi sal sal.
Salak ya.
dokuz otuz sekiz.
Sasuke. Ne diyorsun abicim?
Yok bir şey abi.
Arkadaşlar şimdi e, yani bunu böyle canlı canlı kayıt almak istedim ya. Ekmek, herkes bana mı TikTok'ta ekmek gözüyle bakacak? Her neyse. Ya zaten bir sürü platformda bir şekilde bizi kötülemeye çalışan ya da kötü bir şey olmasını isteyen çok insan var. Bu durumları zaten biliyorsunuz. Özellikle şimdi atılmış bile. Allah bilir nasıl yorumlar gelecek altına falan. Biz zaten biz sizden bizi korumanızı, bizi savunmanızı falan istemiyoruz. Biz kendisi, kendimizi savunabileceğimiz gücümüz var. Ama dediğim gibi Sasuke'nin başına böyle bir olay geldi. Bu herkesin başına gelebiliyor. Bu, bu hafta e-sporcular da etrafı biraz araştırırsanız bayağı bir yerde böyle on yıllık banlar var ama anlamsız ama mantıksız ve onlar açılıyor. Ya açılıyor dediğimiz işte bu talep oluştur yapıyorsunuz. Güvenlik ekibine tekrardan gidiyor ve orada aa yanlışlık olmuş deyip açıyorlar. Ha şimdi çok bize mesela gidiyor. Çok yer. Abi benim banım hesabım ban yedi. Abi benim hesabım çalındı. Abi benim şu yapar. Benim yapabileceğim bir şey yok. Bunu da burada görüyorsunuz zaten. Ben bir şey yapamıyorum. Ben sadece yolu gösterebilirim. Bu zaten yol. Orada bir destek ekibine talep oluşmalı. Zaten hesapta gerçekten bir şey yoksa o ban açılır. Yani ciddi anlamda hesapta bir şey olmadığı zaman bir hafta sonra, elbet iki hafta sonra o ban açılır arkadaşlar. Kontrol edilir ve açılır. Zaten varsa da bir şey, bu da çat al bak budur diye. Kullanıcı anlaşmasını ihlal ettiğiniz için diye bir ban sebebi yok. Bunun açıklaması yapılır. Bundan bundan dolayıdır diye ki ben kendimden daha fazla güveniyorum. Ben kendime bile ara ara hile derim. Ama Sasuke'ye demem yani. Öyle diyeyim size. Çocuk korkusundan telefonuna farklı program falan yüklemiyor yani. Bir bok olmasın diye başına yani, anlatabildim mi? Farklı oyun falan bile yüklemiyor. Böyle bir temkinli bir çocuk. Algı yapanlar falan olacak. Sakın yani gidip orada burada hashtag işte Sasuke'nin bana açılsın hashtag falan böyle bir şeylere gerek yok. Bak biz yiyoruz mesela, bizden birisi yiyor ve biz normal normal prosedür neyse o prosedürü yapıp bekliyoruz. Bunu artık bir kafanızın bir yerine, o bazı kötü düşünen insanlar için söylüyorum, bir yerine soksunlar. Ben partnerim ve ben P U B G Mobile için bir içerik üretiyorum. Ben ee, burada emeğimle buradayım ki buradaki herkes emeğiyle burada. Biz durup da sırf birkaç kill daha fazla alacağız diye, sırf video birazcık daha şu olacak diye, yok ne bileyim işte hile kullanalım, onu yapalım, bunu yapalım, böyle bir karaktersizliğe girmeyik. Bu konuda emin olun, emin olun. Çünkü zaten böyle bir şey olsa ban yesek ve bu ban açılmasa gerçekten kimsenin yüz, kendi yüzümüze bakamayık ve zaten bunu kullananların hepsi başarısız, kalitesiz insanlar. O yüzden anlayışınıza sığınıyorum. Destek vermeye devam edebilirsiniz tabii ki moral olarak. Sasuke, mikrofon seninle bir şey söylüyor musun abicim?
Yok abi.
Ne diyorsun abicim buradan son olarak?
Abi işte ban yedik abi işte. Bekliyoruz, yazdık zaten oraya. İşte bekleyeceğim abi. Ben kendimden eminim. Bakalım ne olacak abi. Açılacak İnşallah.
<laughs>
Vicdanı rahat abi.
Aynen aynen, vicdan rahat ya zaten demeyecek. Öyle arkadaşlar, böyle ikinci normalde gameplay geliyordu da ne alakaysa böyle bir kayda girdim ya ben. Ben ekmeğimde miyim acaba? Acaba Barış ekmeğinin peşinde mi?
Ee, Barışçı Ayşe
Hashtag
Oy.
abi.
hash, hashtag Barışçı'nın ekmeğine dokunma.
<laughs> Sasuke'me dokunma abi.
Aynen aynen. Hashtag Sasuke'me dokunma ya. Aynen aynen. Sasuke'me dokunma. Beğen lütfen. Abone ol istersen. Zili aç. Tümü yap. Sen bilirsin. Bunlar hepsi senin seçeneğin. Tatlı izleyicim. Sana sesleniyorum. Görüşürüz. Oyun oyun izleyeceksiniz. Böyle ekranda falan video var. Günün ilk videosu falan var. Ona falan bakabilirsiniz. Yani böyle çok güzel şeyler var. Go sizde. Bye.